Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizinle birlikte Minecraft oynayacağız. Daha doğrusu Minecraft bir sunucuda oynayacağız Minecraft'ta. Gerçek dünya haritalı mobil ve bilgisayar Java sürümünde de geçerli bu. Ee, craftlime, e, bunu bilen var mı bilmiyorum ama e, bugün onu oynayacağız. Ee, ben bir nokta yirmi nokta seksen bir kullanıyorum. Yani bana daha uygun geliyor. Yani daha net giriyorum. Ee, aslında bir tane daha var. Craft Luna diye. Ama ben Craftlime'yi daha çok seviyorum gibi düşünün. Yani craftlime bana daha pratik geliyor. Ee, bir nokta yirmi denedim mi hatırlamıyorum ama e, olmuyordu galiba. Ama bir nokta yirmi bir olanlar bir araştırsın falan. Yani benim bildiğime göre olmuyor. Olabilirdi çünkü hatırlamıyorum. Girelim. Size her şeyi göstereyim. Sunucular diyelim. craftlime. Şu anda açık gözükmüyor. Sunucu yerleştiriliyor diyor. Ama e, bazenleri yani girebiliyorsunuz böyleyken. Normalde craftlime bir nokta yirmi, bir nokta bilmem kaç arası falan. E, mesela şurada Craft Luna var. bir nokta on altı nokta beş, bir nokta yirmi bir. E, Mistik oyuncu var. Atlas oyuncu, Zocan. Ama o yerleştiriyor. Böyle yani. Şöyle göstereyim size. Ad fark etmiyor. Cidden ad fark etmiyor. Ben belli olsun diye öyle yaptım. Adresi böyle olacak. M C nokta craftlime nokta net. E, bir de bunu yazmakla yeterli kalmıyor. E, bir de şunu da yazın. on dokuz yüz otuz iki. Kaydet diyelim. Bunu yazmakla kalmıyor. Sitesine girip e, oradan kayıt olmanız gerekiyor. Bedava. E-posta gerekiyor. Şifre falan kuruyorsunuz. Mesela e, benim hesabım şöyle. Oyuncu Aslan yüz otuz dört mesela. E, sunucular diyelim yanında. Gördüğünüz gibi yeniden gösteriyorum. Videoyu durdurup bakabilirsiniz. At yani çok da gerek yok. Kafanıza göre yapabilirsiniz. E, neyse. E, girelim şimdi. Bir sonraki videoda ben bunları söyleyeceğim. İşte hangi site, hangi şey falan filan. craftlime sunucuya katıl diyelim. Eğer olmazsa tekrar deneriz. Ben az önce giriş yaptım böyleyken. Yani bakacağız, göreceğiz. Oluyor mu, olmuyor mu? Şimdi ol-, olur mu? Aynen oluyor. Cidden oluyormuş arkadaşlar.
Şöyle gireyim, göstereyim size. Evet, şimdi geldik fasulyenin faydalarına. Buraya slash yazıyorsunuz. O siteye giriyordunuz yani. Orada kullandığınız şifreyi de buraya yazıyorsunuz. Öyle bir mantık. Ee, eğer anlamazsanız kendi kanallarına da bakabilirsiniz. Ee, hemen ben yapıp geliyorum. Yani şifreyi göstermek istemem. Şöyle durduruyorum. Evet arkadaşlar, şu anda giriş yapıyoruz. Önce. Hayatta gel. Ee, burada da söyleyeyim. Ee, burada biraz fazla kasabilir çünkü bayağı fazla oyuncu var. Ee, burada bir sürü şey de var. Bir e, Towny sunucusu değil. Ha doğru, Towny'ydi. Yani e, Ciraflime, Cirafluna falan. Bunlar Towny sunucusu oluyor. Mesela burada ne var? Sezon dört Skyblock. Aynen. Hayır, sezon beşmiş. Ee, burada mesela yeni sezon bilmem ne tek blok. Ee, ondan sonra e, burada Towny sunucusu var. üç yüz yetmiş iki kişi oynuyor. Survival yeni sezon. Burada kaç kişi oynuyor? Yeni sezon Bed Wars. Ben niye böyle havada bakıyorum? Gireyim gibi. Şöyle gideyim. Aslında bu, bugün de çok kasmıyor aslında. Ha, doğru, basılı tutacaktık. Burada birden dörde kadar şey var. Ee, kılıçlar var. Towny bir, Towny iki, Towny üç, Towny dört. Ben bu aralar Towny dört oynuyorum. Ee, Türkiye'nin doğusunda, yani Ağrı'dır, işte ne bileyim, e, Kars o taraflar. Ee, gireyim şöyle. Kasaba falan da kurabiliyorsunuz. Size e, göstereyim her şeyi, bütün kodları falan. E, girelim bir. Bayağıdır da girmiyorum. Bakayım bir. Lan. Abi. Arkadaşlar eşyaları çalmışlar. Şu envanterime şu eşyalar koymasa. Bir saniye ya. Bu benim şeyim değil mi? Kasaba altı. Yani.
Alo. Yoksa kasabam battı mı ya? Çılgın. Dur bir saniye. Şurada bir tane ev vardı. Ben oraya şeyi bırakmışım. Ee, adı neydi? Şey bırakmışım. Bu arada e, haritayı da göstereceğim. E, şimdi. Ya, kasabam batmış olabilir cidden. E, buraya yanlış beni sanma. Bir eşya bırakmışım çünkü. Buraya girdik az önce. Yani kaçın namaza geliyor git falan diyor. Ee, bu arada söyleyeyim arkadaşlar. Ee, kasaba mesela kasaba altını kasaba vergisi diyor. Eğer bu kasaba altını kasaba e, altını kasaba vergisini karşılamayacaksa, karşılamayacak kadar azsa e, batıyorsunuz, yani kasaba yıkılıyor. Benimki de yıkılmış galiba. <laughs> Kötü haber. Bu iki bu ikinci defa alıyor. O kadar yüz altın koydum. otuz el şey otuz kaçtı? otuzluk bir vergi nasıl karşılamadı? Herhalde her gün alındığı için. Maalesef ki ben bayağıdır girmiyorum. O yüzdendir. Ve şu anda hiçbir şeyim yok. Yani aynı şekilde oturmak. Bir tane şey vardı. Ee, tavuğun sunucusu nasıl biliyor musun? Yok olmuyor. Neyse, e, onu orada oluyordu. Evet, ne yapalım şimdi? Yani göstereceğim. Nasıl kasaba? Dur. Ee, şöyle giriyorsunuz. Eğer kasaba kurmak istiyorsanız e, şu senli diyor. Sen halk altın iki yüz yirmi yedi mesela. Öldürme falan. Oraya gidiyorsunuz. Mesela üzerinizde altmış dört stack şey var mesela. Şey diyelim. Kese koy. Kese koy. Mesela altmış dört şey koyabiliyorsunuz ama benim altmış dört şeyim olduğu için e, şey altın yok mesela. E, kese e, al al e, yirmi bir altın mesela hemen geliyor mesela. Anladınız mı? Dur hatta göstereyim inanmıyorsanız. Aynen. E, işte kasıyorsunuz, eritiyorsunuz, sonra envanterinize koyup slash K S koy yirmi üç belki vardır. Olmadı ya. Slash K S koy yirmi üç. Tamam. yirmi iki altın koyuldu. Tamam. yirmi yedi şeyim var şu anda. Ee, adı neydi? Altınım var mesela. Ee, dur ya. Arazi gözükecek mi? Bakayım. Gözükmüyor. Ee, şu savaş kurtarım zaman falan diyor ya. Orada şey gözükecek. Şöyle geçelim.
Ee, dediğim gibi öyle altın koyuyorsun. Envanterde durması
Eğer kasaba oluşturacaksanız T T new buraya kasaba ismi mesela ee, ne diyeyim? Bin, dur, bilgisayar. Şu anda ben bu komuta bastım, kasap oldu. Ama yapmayacağım, boş boşuna altın harcamayın. Veya sizin için e, kaç yüz yirmi beş elmas götürüyorlar. yüz yirmi beş
e, elmas yok. yüz yirmi beş altına ihtiyacınız var
bunun için. E, yazdığınız diyelim. Sonra şey yapacaksınız. Slash onay diyorsunuz. Burada mesela mavi şey çıkacak. Onaylamak için hiçbir şeyiniz yok. Burada mavi şey
çıkacak. Slash onay
kasabanız oluşmuş olacak.
Genişletmek istiyorum. Mesela diyelim
benim şeyim yok. E, e, toprağım yok. Yılla, dur. Diyelim mesela yazacaksınız. Buradan yükselecek e, toprağın. yirmi beş blok, şey, yirmi beş altın e, veriyorsunuz. Genişletiyorsunuz
Ara, ara, arazinizi.
E, ne yapsak? E, ne diyeyim mesela?
Dediğim gibi işte öyle. T-line yazıyorsunuz. Kasabanız büyüyor.
Ha, bir de e, bu şeyi koymak için T deposit
Deposit yazıyorsunuz. Mesela yirmi diyelim. Mesela görün deposit. Şöyle yazıyorum. yirmi gidiyor mu? Herhalde benim krallık ismi gitti. Ben gitti. Öyle mesela depositten yolluyorsunuz oyunu. Ee, böyle. Başka ne söyleyebilirim? Bazı şeyler söyleyemezsem şuradan değil. Ee, mesela şu kasaba, şu krallık, e, T yazıyoruz ya, slash T new. Onun yerine slash n new bir boşluk. E, krallık iki bin altın arası bir şey. bin iki yüz altınla bir şeydi herhalde. Ee, öyle kuruyorsunuz kasaba ve krallık. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ee, bugünlük videomuz bu kadardı. Ee, birazdan belki şey yaparım. Craftlime'ye nasıl girilir falan diye. Ee, neyse, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah <laughs> her şeyi niye yeniden tekrarlıyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.